Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte iPhone üzerine konum kapatma işlemini öğreneceğiz. iPhone üzerine konumları iki farklı şekilde kapatabiliriz. 1. Uygulama üzerinde konum kapatma. 2. Tüm uygulamaların konum servislerini kapatma. Evet arkadaşlar, sözü daha fazla uzatmadan konum kapatma işlemine göz atalım. İlk olarak ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Daha sonra gizlilik sekmesine giriş yapalım. Ve en tepede bulunan konum servisleri alanına giriş yapıyoruz. Konum kapatma işlemini uygulama özelinde yapmak için alt bölümde bulunan konum özelliğini kapatmak istediğiniz uygulamaya giriş yapıyoruz. Bu alandan konum servisini asla diyerek tamamen kapatabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tamamen kapattık. Geri dönelim. Eğer telefonda çalışan tüm uygulamaların konum servislerini kapatmak isterseniz en üstte bulunan konum servisleri alanını pasif konuma getirebilirsiniz. Kapat diyelim. Gördüğünüz gibi başarıyla tüm konumlar kapatıldı. Evet arkadaşlar, konum servisi kapatmayla alakalı tüm bilgileri sizlerle paylaştım. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.